Evet, ben de tam bu aile konusuna denk gelecektim soru olarak. Ee, sosyal ilişkiler ve aile hayatı mutluluğun neresindedir?
Merkezindedir, temelindedir. Yalnızlık çok, yalnızlık çok kutsallaştırıyor. Yalnızlık sorumuz var ama şimdi cevap vereyim. Yalnızlık bakın mecburi olduğu zaman mutluluk getirmez. Tercih edildiği zaman mutluluk getirir. Yani yalnızlık, ne bileyim aileniz var, bir şeyiniz var ama yalnız, bugün ben yalnız kalmak istiyorum dediğinizde yalnızlık tercih ise mutluluk getirir, mecburiyetse mutluluk getirmez. Yani yalnızlığa da öyle böyle çok kutsallaştırarak bakmamak lazım. Biz insan olarak iletişimle var olan canlılarız. İletişim dediğim şey şu sosyal medyanın içindeki yazıştıklarımız, like'larımız değil. İletişim dediğimiz şey insan insana iletişim. O yüzden bizim insan insana iletişime ihtiyacımız var. Kökleriniz, ait olduğunuz yer sizi mutlu eder. Niye oradan geliyorsunuz? Oradan beslenmişsiniz. Ondan dolayı lütfen köklerinizle ilişkilerinizi yeniden gözden geçirin. Hani şöyle bir şey diyorlar işte akrabalarımız kötü. Akraba değil. Akraba da insan. Sizin gözünüze akrabanız olduğu için çok batıyor. Başka insanların yaptığı şeyin aynısını yapıyor. Sadece akrabanız olduğu için sizin gözünüze batıyor. Onun da insan olduğunu kabul ederek yaşarsanız bazı şeyleri tolere etmeniz daha kolay olacak. Çünkü kök, geldiğiniz kökte olmak sizi mutlu eder. Çünkü siz oradan gelmişsiniz. Yani köklü aile, e, sosyal hayatta öyle. Biz insan insana lazım. Sosyalleşerek var olan canlılarız. Varlığımız, isteklerimiz, ihtiyaçlarımızı biz telefona anlatalım, telefon duysun. Ya da hani ne bileyim herhangi bir yerde yalnızca anlatalım duysun. Bize yaramaz ki. Biz görülmediğimiz ve hissedilmediğimiz, değer gördüğümüz, hissetmediğimiz zaman var olamayız ki. Tabii ki sosyal hayat ve aile bizim için çok önemli ve onların var olduğunu hep hissedeceğiz.
Evet. Ama bazı akrabalar da işte <laughs> şimdi buradan yanlış anlaşılmasını da istemem ama böyle hani Bilge Hanım'ın sorusu vardı ya, iyilik yapıyorsun, kötülük buluyorsun. İyilik yapıyorsun, <laughs> kötülük buluyorsun. Artık diyorsun ki yeter artık ya, benim de bir sınırım var diyorsun ve yapmayı bırakıyorsun.
Şimdi şöyle, hepsinin kötü olma ihtimali yok. Arada onlar da insan ya, mesela on tane akrabanız vardır, iki tanesi kötüdür, o da insan çünkü. İyilik ve kötülük insanın içinde ya, o da kötü tarafını beslemiş. Bütün akrabalara bunu şey yapamazsınız, atfedemezsiniz.
İlla ki iyiler vardır, mutlu olduklarınızın yanına gidin diyorsunuz.
İyiler vardır, illaki kötüler vardır diyorum ben. İyi olarak bakalım, illaki kötüleri arada görelim diyorum. Yani hay- hayatta her şey zıddıyla var. İyilik kötüyle var, mutluluk mutsuzlukla var, gece gündüzle var. Hiçbir şey tek başına yok ki. Mutlak değil hiçbir şey hayatta. Arada griler var, renkler var, her şey var.